Koyayım ha böyle ha bunları. Kayda mı çekiyorsun İbrahim abi?
Bu ağaçları havuzdaki ağacı, urlu ağacı görüntü.
Baba mesleği bu bize. Babadan kalma meslek. Devam ediyoruz işte. Bu Gümüşhane yöresinde işte tarımdan düşmüş olan, tarım verimi düşmüş olan ceviz ağaçlarını alıp sanayide kazan, sanayiye kazandırmış oluyoruz işte. Bu vesileyle bizim de kendi işimiz olmuş oluyor. Onun için buralarda böyle işte Gümüşhane yöresinde, daha hatta Artvin yöresine de gittik. Oralarda da baktık. Oralarda da yine aynı verimden düşmüş ağaçları aldık. İşte İstanbul'a götürdük, fabrikada işledik, sattık. Şimdi de kendi atölyemizi buraya kurduk. Burada da bu iş üzerine uğraşıyoruz. Tüfek kundağı yapıyoruz. Orman ürünleri de yapıyoruz ama şu an bizim elimizde ağırlıkta tüfek kundağı yapıyoruz.
Şimdi tüfek kundağı iş piyasada e, standart olanları iş piyasa alıyor. Mesela Konya'da Huğlu, Üzümlü, Adapazarı'nda var, İstanbul'da var, silah fabrikası Burdur, Isparta'da var. Oralara veriyor. Genelde işte yurt dışından eksperler geliyor. Eksperler bakıp bizden işine gelirse alıyor, gelmese almıyor. O şekilde devam ediyoruz işte. Uzun ve ağır, zahmetli bir iş. O rengine göre para. Yani şimdi elli liradan tut da üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira o şekilde veriyoruz. Kök kısmından, kök kısmından yapıyoruz. Kök kısmı e, daha desenli, daha hareli oluyor. Görüntüsü de çok güzel oluyor ama mesela yüz ton ağaçtan çok kıymetli alırsın belki e, elli parça mal. Satışta herhangi bir zorluğumuz yok çünkü eksperler geliyor, bakıyor, anlaşabildiğine vere, veriyoruz.
Yurt dışına veriyor.
Yani yurt dışına. E, Almanya'dan gelen oluyor, İtalya'dan gelen oluyor, Avusturya'dan gelen oluyor.